Efendim, Boğaziçi Üniversitesi rektör tartışması yüzünden 6 aydır protesto gösterilerine ve yüksek gerilime sahne oluyordu. Resmi gazetede gece yarısı yayımlanan Cumhurbaşkanı kararı gündemi bir anda değiştirdi. Rektör Melih Bulu görevden alındı. Yeni rektör seçimi için de süreç başlatıldı.
Göreve yılbaşında atanmış, 194 gün boyunca tartışmaların odağında yer almıştı. Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Melih Bulu gece yarısı Cumhurbaşkanı kararıyla görevden alındı. Yıllardır üniversite içinden seçilen rektörlerce yönetiliyordu Boğaziçi. Bulu'nun dışarıdan seçilmesini geleneklere aykırı bulan öğrenci ve akademisyenler protesto gösterileri düzenledi, rektörlük binasına sırtını döndü. Gözaltı ve tutuklamalar nedeniyle yüksek tansiyon hiç düşmedi. Sürpriz karar resmi gazetede yayınlanınca sosyal medyada da gündemi değiştirdi. Asılsız haber, oyuna gelmeyin çocuklar, uyuyun paylaşımı yapan Bulu'ysa kısa süre sonra o paylaşımını sildi. Bulu, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki 15 Temmuz anma töreninin ev sahibi olacaktı ama karar sonrası yerine rektör yardımcısı katıldı.
Tarihi unutan, yarından da vazgeçmiş.
Naci İnci yeni rektör seçilinceye kadar görevi vekaleten yürütecek. YÖK açıklamasına göre rektör adayları için son başvuru tarihi 2 Ağustos.
Nasıl geldiğimizi göstermek açısından, tarihe not düşmek açısından çok anlamlı bir gün yaşadığımızı belirtmek isterim.